Mesela şu anda birbirimizi tanımıyoruz. Burada 32 tane insan var diyelim. 33 de biziz. 33. diyelim. Yani şu anda biz bir şahs-ı maneviyiz. Ne demek bu? Allah namına, Allah rızası için hiçbir menfaat olmadan inşallah. Cenab-ı Hakk'ı anmak için bir araya gelmişik böyle. Yani bir araya gelip bir şahs-ı manevi, bunu temsil eden bir melaike var şu anda. Ve bütün bu derse katılanlarla beraber her derste böyle. Bu derse has bir şey değil yani. Yani Kur'an dersi sadece dünyada bu değil yani. Allah hepsinden razı olsun. İhlaslı okumayı nasip etsin. İşte onun bir şahs-ı manevisi var. Bir de bir üst dairede Risale-i Nur'un böyle bir şahs-ı Kur'an'ın dersinin diyelim yani. Kur'an dersinin bir şahs-ı manevisi var. O da namaz tesbihatını yaparak ve valideyne ve talebet resailin nur, yani anne ve babalarına, evlatlarına, Kur'an talebelerine böyle beş vakit birbirine kalben ve ruhen bildiğin, ismen bilmediğin mümin ve mümine kardeşlerine yapılan dualar var. Üstad diyor ki bunlardan bir tanesini diyor kabul olsa Allah diyor hepsini diyor bir tane hürmetine kabul eder diyor. Bir de şahs-ı manevi tabii çok böyle izahları var. Mesela tek başına namaz kılsan bir rekat, bir sevap. Ama cemaatle kılsan 27 kat. Bazen 27 milyon kat sevabı var. Yani tek ders okursun, bir de hep beraber ders okursun. Şimdi biz hep beraber ders dinliyoruz. Onun böyle binlerce kat sevabı var. Okuyanın dinleyenden, dinleyenden okuyandan üstünlüğü yok. Beraber ders alıyoruz elhamdülillah. O da bir şahs-ı manevi oluşturuyor. Ha, şahs-ı maneviye girmenin hani giriş yolu diye bir şey yok da giriş yolu şu: namazın tesbihatlarını, namazın tadil erkanla kılıp tesbihatını yapmak, Kur'an derslerini okumak, ailenle beraber okumak, kalben bunlara taraftar olmak. Kalben. Yani bu. Yani çok ucuz ama çok yüksek. Hatta şu da misal verilebilir. Üstad onu da misal veriyor. Mesela bir lamba var. Lamba bir tane. O lamba ne olsun? Şu andaki ders olsun mesela. Herkes elindeki aynada ruh olsun. O lambaya, yani şu, diyelim ki Kur'an dersine karşı herkes o lambaya aynasını, kalp olsun yani daha doğrusu. Kalp aynasını o lambaya çevirdi. Herkesin aynasına bir lamba girdi. Ama lambadan bir şey eksilmedi. İşte böyle beraber yapılan ibadetlerde herkesin amel defterine bütün sevaplar yazılıyor. Ama o sevaplardan hiçbir şey eksilmiyor. Kimsenin sevabından bir şey eksilmiyor. Hatta eğer böyle ruhunu teslim ederse dünyadaki günah defterini kapatıyor Cenab-ı Hak. Hayır defteri açık kalıyor. Dünyada yapılan dersler şu anda üstadımız, üstadımızın talebeleri, ta işte mücedditler bütün bunlara vesile olmuş. Sahabe-i kiram efendilerimize kadar bu sevapların es-sebebi kelfayı sırrıyla onların ruhlarına nur olarak yağması var böyle. Ruhlarına nur olarak yağması var. İşte biz de böyle inşallah ruhumuzu teslim edersek Allah'ın izniyle, o kapıyı açarsak amel defterimiz günah cihetinde kapalı kalır. Ama o nurlar ebediyen yağmaya devam eder. Dersin başında bir soru vardı. İşte o nurların yağmaya devam ettiği o kulların da o günahları hiç hükmünde olup inşallah böyle terakki ede ede Cennetül Firdevs'e gider veya Cennetül Adıl, en yüksek hangisiyse Allah bilir, oraya gider.